Çalışmalarıma sabah dört beş gibi başlıyorum. Bazı günlerde altı yedi gibi başladığım da oluyor. Ama en geç sekiz, yani sekize asla geçmez. Diyelim ki dört beş gibi başladım. O zaman dört beş gibi başladığım zaman akşam dokuz gibi falan bırakıyorum. Ve bıraktıktan sonra gidip de televizyon izlemiyorum ya da oyun oynamıyorum. Yine dersle ilgili bir şey yapıyorum ama yani programımla ilgili çalışmayı bırakıyorum. Mesela programımdakileri, koçumun yazdıkları, yazdığı şeyleri bırak, çalışmayı bırakıyorum. O, o günkü planladığımız saatin çalışması bitmiş oluyor. So, daha sonra yaptıklarımı, uyuyana kadar yaptıklarımı saat saate çalışma saatime eklemiyorum. Ama siz ekleyebilirsiniz. Çünkü aşırı faydası var bence. Yani ben eklemiyorum. Ama eklenebilir tabii. Çalışmam diyelim ki dokuz gibi bitti. Ne yapıyorum? Ee, Eyüp Bey'in her akşam paylaştığı sorular var. Daha önceki sorulara da bakabilirsiniz. Birkaç yıl önce paylaştığı sorular da var. İlk bin için olan sorular da var. Çok özel sorular var mesela. Gerçekten kaliteli soruları paylaşıyor adam bizle. O paylaştığı sorulardan birini seçiyorum. Mesela bu akşam şuna baktım. A Y T ilk on soru tarzında bir soru paylaşmış. Önce bu soruyla kendim uğraşıyorum. Bazen çözemediğim zamanlar oluyor. Yine de bayağı bir uğraşıyorum. En sonunda Eyüp Bey'in yorumunu izliyorum. Bazen de çözüyorum. Ama Eyüp Bey'in bazı soruları ve bu tarz paylaştığı bir soru yorumları bayağı e, zorlayıcı sorular. O yüzden üstünde düşünmek ge- gerektiriyor. Ve biraz uğraş sonucu yapabiliyorum. Çünkü o seviyeye geldim. İlk başta o seviyede değildim. İlk başta Eyüp Bey'in o zor sorularını yapamıyordum. Nasıl bu seviyeye geldim? O soruyu ilk başta yapamayıp hemen ileri alıp videoyu çözümü izleyerek gelmedim tabii ki de. Bunu daha önceki videolarımda da ara ara bahsettim. Daha detaylı anlatımlarda bulunacağım zaten. Soruda kendim uğraşarak bu noktaya geldim. kırk beş dakika mı sürüyor? Sürsün. O soruda sen kendin uğraş. Çıkmıyor mu? Çıkmasın. Çıkmasın. Sen uğraş o soruda. Geliştiren bu çünkü. Ve ba- soruyu bazı soruları çözsem de yine de beğeni yorumunu izliyorum. Çünkü bazı hocalar birçok farklı bakış açısı katıyor. Verdiği bilgiyle, farklı çözüm yöntemiyle soruyu direkt çözüp geçmiyor. Eyüp Bey de bu hocalardan biri.
Mesela geçen günde türe, şöyle bir soru vardı türevle ilgili. Geçen günde buna bakmıştım. Türevi iyi hallettim diyenler için öncülü bir soru. Bu soruyla önce kendim uğraşıp çözüp sonra Eyüp Bey'in yorumuna bakmıştım mesela. Yani bu tarz şeyler bizi çok fazla geliştiriyor. O yüzden mutlaka bakılması gerektiğini düşünüyorum. Her gün en azından bir iki soru. Ee, bazı akşamlar sadece Eyüp Bey'e bakmıyorum. Eyüp Bey ile birlikte hemen gösteriyorum. Bu arada Eyüp Bey geometri ile ilgili de e, birebir sorular şey yapıyor. E, Moz Akademi'yi de çok beğeniyorum. Gerçekten çok kaliteli. Mesela basit bir geometri sorusuna farklı yaklaşımlar. Buna da bilgisayardan dün bakmıştım. Yani soru normalde çok basit bir soru. Ama birçok farklı yaklaşımlarda bulunuyor. Zaten kendim geometriyi nasıl hallettim videomda da şundan bahsettim. Çok kolay olan bildiğim şeyleri bile bu sene hiç bilmiyormuşum gibi çalışıp ve her şeyde karşımdaki hocanın yorumuna, bakış açısına baktım. Şimdilik heh, ezber bozan sorular. Bir soru bir yorum olarak değil de Moz Akademi ezber bozan sorular olarak ayarlıyor. Bunlar bir yıl önce paylaştıkları. Bunlara da bakıyorum çünkü geçen yıl bakmamıştım. Geçen yıl sınava hazırlanmamıştım. Ama mesela daha yeni paylaştığı on gün önce. Birbirinden güzel dört tane ezber bozan soru. Türev, polinom, trigonometri, min-max. Kaliteli konular. Türev, polinom, trigonometri, min-max. Ve sorular da kaliteli. Tabi bu soruları ilk başta çözemeyip moral bozmayacağız tabii ki de. Uğraşacağız. Çünkü uğraşa uğraşa zaten o iyi noktaya geleceğiz. O yüzden bana açıkçası çok faydası oluyor bunların. O yüzden sizlere de söylemek istedim. Bir de şöyle bir şeyden. Mustafa Yağcı. Ben Mustafa Yağcı'yı bu sene koçum sayesinde keşfettim. Bilmiyordum, hiç duymamıştım kendisini. Gerçekten ispat, her şeyi ispatlı bir şekilde anlatan çok iyi bir hoca bence. Mesela üç dört beş All Star'la bazı videolar paylaşıyor bazen. Bazı konuları YouTube'da e, ücretsiz şekilde paylaşıyor. Ve ben o konulara bakıyorum bazen. Mesela ne yapmış? Paralel kenarı ispatlı bir şekilde anlatmış. Mustafa Yağcı'nın bu arada çok eski olan videoları da var. Mesela şeyden vardı. Analitikten vardı. Fonksiyondan vardı. İkinci derece denklemden vardı. Bunları da izledim. Gerçekten çok şey katıyor bu, bu hoca bana. Mesela bu videoyu da izlemiştim. L'Hospital Teoremi.
Sonra üç dört beş Ostar'ın yaptığı şöyle bir şey var. Ha, türevin tanımı mesela. Bunu da Mustafa Hoca'dan şeyden izlemiştim. Bilgisayardan izlemiştim. O yüzden tablette yarım gözüküyor. Bu da bana çok şey kattı açıkçası. Çünkü yani tamam, türevi tüm hocalar anlatıyor. Ama Mustafa Hoca türev nedirden başlayarak, tanımından başlayarak en ince ayrıntısına kadar ispatına göre anlatıyor. Çünkü ispatlı çalışınca gerçekten o soruları bir şekilde doğru yapıyorsunuz. Mesela geometride en kolay şeyi bile ben bu sene ispatlı bir şekilde öğrendim. Mesela dolgu açılar. Buradaki şeyleri bile yani ispat ederek öğrendim. Ya da A Y T matematik. Mustafa Hoca'yı bayağı öneririm. Ve size bulmak istediğim bir şey vardı. Bir dakika. Bazı akşamlarda su seriye bakıyorum. Ee, heh. Öyle çözme böyle çöz. Bu seriye çok fazla bakıyorum. Ama tabii ki videoyu film izler gibi, dizi izler gibi izlemiyorum. Çünkü o şekilde yaparsanız hiçbir faydası olmaz. Mesela bunu açıyorum.
Evet gençler merhaba.
Soruyu, bu soruyu tablet üzerinden ekran fotosu alıp tablet üzerinden ya da bir kağıda çizerek kendim çözüyorum. Sonra da videoyu izliyorum. Videonun amacı şu. Önce soruyu bir öğrenci çözüyor. Öğrenci çözdükten sonra da Mustafa Yağcı öğrencinin çözümünü eleştirerek kendi farklı bir bakış açısıyla çözüyor. Bu içerik de bana çok şey katıyor. O yüzden bunları çalışmalarınız bittikten sonra, benim çalışmam bitti, sekiz dokuz saat çalıştım, şu an rahatım, oyun oynayabilirim yapmak yerine bu içeriklere bakmanızı tavsiye ederim. Mesela pazartesi akşamları benim de çok sevdiğim bir dizi var, Uzak Şehir. Ama bu sene dizi izlemiyorum. İlk başta Ağustos gibi izliyordum ama artık izlemiyorum. Bu içeriklerle ilgileniyorum. Çalışmam bittikten sonra da. Çünkü dizi izlemek gün içinde çalıştıklarımızı da unutturuyor bize. Bu içerikleri çok fazla tavsiye ederim. Çok faydası var.